Evet gençler, ara tatil sona erdi. Yarın sabah dokuzda T R T E B A T V'de hep birlikteyiz. Ders başlıyor.
Ee, biz de sizlerden ayrı kaldığımız, görüşemediğimiz bu süre içerisinde gerek çocuklarımıza ulaşabilmek, gerek sizinle irtibat kurma noktasında e, farklı yöntemler denedik. Bunlardan biri de bu.
Merhaba, ben Asımın Nesli Ortaokulu'nda okuyan altıncı sınıf öğrencisi Veysel Eymen Tokkaya.
altıncı sınıf öğrencisi Mevanur Küçük. Cahit Zarifoğlu'nun çocuk kitaplarının hemen hepsinde
İnsan bu şiirleri okurken çok duygulanıyor, hüzünleniyor, gözleri doluyor.
Yani kendini bilen, kendini tanıyan Rabbini bilir.
Hepinize merhaba.
Merhaba Asım'ın Nesli'nin zeki gençleri.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar sevgili gençler.
Sevgili çocuklar merhabalar.
Ee, buradan biz üç voltluk enerji veriyoruz.
Her birinin üç katını alsam. Yani her birinin...
Bu x açısı buradaki alfanın yarısı kadar.
Diyor ki bize hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir?
Hat müdafaa yoktur. Satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır.
Azalan kan stoklarına öğrenci velileri ve öğretmenlerden destek geldi.
Devletin bir kurumunun ihtiyacı olduğu anda bu ihtiyacı karşılayacak bir refleks geliştirebilmiş olmak önemli.
E, geceye de adını veren, Kur'an'da geçen Kadir Suresinin tilavetiyle başlayalım.
Fî leyletil kadr.
Sen o Kadir Gecesi nedir bilir misin? Yani biz onu böyle bir gecede indirdik ve buna da Kadir dedik.
Günahları için ağlayanların, tevbe edenlerin, e, af ve mağfiret arayanların gecesidir.
Cennetin biletini, Allah'ın rızasını kazanmanın biletini alacağı bir gecedir.
Merhabalar sevgili öğrencilerim. üç, iki, bir ve birinci soru ekranlarınızda arkadaşlar. üç, iki, bir ve süremiz doldu. Çok güzel bir soru. Süper bir soru. Gelsin mi sonraki soru? Aferin sizlere. yirmi cevap oldu bile. Şöyle bir puan durumuna bakalım. Tıkır tıkır cevaplar geliyor. Dengeleri değiştirecek bir soru gibi geldi bana. Ve gelsin mi son soru?